CoinTürk TV'ye hoş geldiniz. Havalar soğudu malum ülkemizde. Bir yandan onlarla uğraşıyoruz ama kripto para piyasasındaki gelişmeler içimizi ısıtıyor diyebiliriz. Bazı taraflarda her ne kadar henüz beklenenleri yaşamamış olsak da bakalım bundan sonrasında bizi neler bekliyor. Bir genel piyasa değerlendirmesi yapacağız, seçimleri değerlendireceğiz, Fed'e bakacağız. Herkesin aklındaki o soruya bakacağız. <clears throat> En önemlisi altcoin'lerimiz neden yükselmiyor ama tüm bunlara geçmeden önce Fatih nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim şef. Sen nasılsın?
Teşekkür ederim. İyiyim ben de. Piyasa takibine önümüzdeki günlerde biz nelerin bekleyeceğini takip etmeye devam ediyoruz. Şimdi şöyle bir genel piyasa değerlendirmesi yapalım. Seçimleri atlattık, o çok beklenen seçimleri. Trump geldi. Kripto paralar bunu güzel bir şekilde fiyatladı. Şimdi tüm bunları bir genel piyasa değerlendirmesi şeklinde değerlendirelim mi? Seçimler ve kripto paralar neden yükseliş var?
Tabii bu aslında hep beklenen bir şeydi ve sonunda artık o günlere geldik. Aslında BlackRock'ın Bitcoin ETF başvurusu yaptığı günü ikimiz de dün gibi hatırlıyoruz. Geçen sene bunun tam olarak dönüm noktası olduğunu söylemiştik ve Bitcoin henüz 28 bin doların altındaydı. O günlerde bazı ünlü ekonomistlerin işte BlackRock'ın Bitcoin ETF işine girmesinin aslında kötü bir şey olduğunu söylediği günleri de gördük. Bunlara da şahitlik ettik. Geçen sene yükselişten emin olamayan yatırımcılar için 28 bin dolar üstü haftalık kapanışlarda trendin tam anlamıyla yükselişe döneceğini ve artık bu sıkıcı günlerin biteceğini söylediğimizde böyle dün gibi hatırlıyorum. Ve nihayet Bitcoin ETF onayıyla artık ne diyorduk? Tünelin ucundaki ışığı izlemediğimiz tünelden çıktığımızı söylemiştik. Hızlıca son birkaç yıla baktığımızda kripto paralarda işlerin nasıl da güçlü biçimde 180 derece değişebildiğini görüyoruz ve şu an bunu tecrübe ediyoruz. Trump 5 Kasım seçimlerini kazandı. Dahası Senato ve Temsilciler Meclisi'nde de çoğunluğu elde ettiler. Halen sayım yapılan yerler var vesaire ama şu anki görünüm bu. Bu nadir görülen bir durum. Kripto para piyasalar üzerindeki düzenleyici baskıyı azaltacağı vaadini düşünürsek bunun gerçeğe dönme açısından da çok destekleyici bir şey bu Trump'ın verdiği vaatler çerçevesinde. Yani sonuçlar olabilecek en iyi şekilde bizi karşıladı. Çok Nasıl söyleyeyim, hani tahminlerde bulunuruz ya, şöyle olabilir, böyle olabilir. Bu kadar iyisini tahmin edemezdik ama gerçek oldu. Şu anda da Bitcoin fiyatının 100 bin dolara koşmasının sebebi temel çerçevede bu aslında. Tecrübeli yatırımcılar bu döngüde 100 bin dolar üzerinde bir ATH öngörüyorlardı ve sadece şu anda mesela 98.480 dolarda aşağı yukarı 1500 dolar gibi bir rakam kaldı. Bu 6 haneli fiyat hedefi artık gerçeğe dönüşecek. Yani neredeyse dönüştü diyebiliriz çünkü geçtiğimiz günlerde bir 500 dolara kadar, bir 99.500 dolara kadar sıçramıştı. Tek bir mumluk şeyi kalmıştı. Bu geç de olsa olacak. 2017'de bu hedef çok komik görünüyordu. 100 bin dolar hedefi. 2021'de abartıydı ve 2024'e geldiğimizde bugün artık gerçekleşmiş bir şeyden bahsediyoruz neredeyse. Yani sadece an meselesi olan bir şeyden bahsediyoruz. Kripto paraların seçim sonuçları nedeniyle yükseldiğini söyledik. Trump kazandı ve hayal bile edemeyeceğimiz şartlarda bir zafer elde etti ve bu böylesine harika bir sonucu doğurdu. Bunun kısaca maddeler halinde buna değinmem gerekiyor. Hani neden Trump'ın kazanması kripto para için bu kadar harika bir şey? Birincisi, Trump bu yılki 2024 Bitcoin konferansında ortalama bir Bitcoin maksimalistinden farklı şeyler söylemedi. Ya, kripto paralara sıcak bakan değil de onu resmen sahiplenen bir duruşu olan ilk Amerikan başkanı. Bunu ben El Salvador'un başındaki ismin Amerika'nın başına gelmesi gibi bir şeye benzetiyorum. Ki kesinlikle abartı değil bence şu anki duruşu, o dönem yaptığı açıklamaları vesaire düşündüğümüzde. İkinci önemli detay, geçiş hükümetin önemli isimleri belli oluyor. Ticaret Bakanlığı ve Hazine Bakanlığı için önerilen isimler kripto paralarla direkt alakalı isimler, politika belirlemede vesaire. Bunlar tam anlamıyla kripto para dostu diyebileceğimiz tarzda kişiler. Yani Trump'ın kripto vaadini yerine getireceğine dair, bu taahhütünü yerine getireceğine dair önemli bir güvence de aslında bu. Yani Hazine Bakanı olarak önerdiği isme bakıyoruz, Ticaret Bakanı olarak önerdiği isme bakıyoruz. Gerçekten bu isimler bu seçim kampanyasında kripto özelinde Trump'a destek vermiş ve kripto paralarla alakalı hep böyle olumlu açıklamalar yapmış kişiler. Ve bu harika. Üçüncü önemli şey, yakında SEC Başkanı Gensler'ın istifa ettiğini göreceğiz. Bununla ilgili bir açıklama geldi zaten.
17 Ocak gibi Gensler istifa edeceğini açıkladı. Trump da onu görevden alacağını söylemişti. Bu kesin bir şeydi zaten. Gensler'ın bunu açıklaması da özellikle XRP tarafındaki fiyatın 1,5 dolara sıçramasının temel nedeniydi. Genel piyasa yükselişinin de önemli ölçüde destekleyicilerinden biriydi. Çünkü Gensler kripto paralara karşı çok negatif yaklaşım sergiliyor. Biz hani yıllardır konuşuyoruz, kaç aydır videolar çekiyoruz, şey yapıyoruz. Kripto paranın tamamını menkul kıymet olarak gören birisi ve devam eden birçok kripto para davası var. Bunların tamamı artık masadan kalkıyor gibi bir şey oluyor. Çünkü Trump onun yerine kripto dostu birini getirecek. Yani örneğin XRP, Sol, AVAX gibi altcoin'ler için bekleyen spot ETF onayları da var. Yani yeni başkan eğer bir şeyleri değiştirecekse kripto paraların tümünü menkul kıymet olarak tanımlamaktan kurumu vazgeçirebilecekse bu ETF'lerin onaylanması da muhtemel. XRP, Binance, Coinbase, Uniswap gibi şirketlerin devam eden davaları da yeni SEC yönetiminde kripto paralar lehine neticeye ulaşmalı. XRP coin için belki de temyizin iptali veya sürecin daha da uzatılmaması vesaire gibi veya daha düşük cezanın kabulü gibi şeyler görebiliriz. Nitekim DeFi alanındaki bu yıl yapılan bayi kural değişikliği merkezi olmayan finans protokollerine SEC'in yaptırım uygulamasının önünü açıyordu. Dava açmasının önünü açıyordu. Geçtiğimiz günlerde Texas Mahkemesi bunu da iptal etti. Yani daha Trump resmen koltuğa oturmadan bir şeyler düzelmeye başlıyor. Merkezi olmayan finans tarafındaki Ethereum ekosistemine karşı açılan davadaki argümanlar çökmeye başladı. Bu da altcoin'lerde özellikle yaşanacak yükselişin habercisi gibi. Trump'ın da desteklediği, vaat ettiği şey şuydu: Amerika'yı kripto inovasyon başkenti yapmak. Yani bunu Çin'in elinden alacağız. Çin'le Trump'ın ticaret savaşları, işte ek gümrük vergileri vesaireden bildiğimiz bir şey var. Trump bunu biraz daha şey olarak pazarlıyor. Yani biz Çin'in elinde kripto hakimiyetini alacağız. Amerika'da bu inovasyonun merkezini getireceğiz. Bu motivasyon da Trump'ın profiline harika oturan bir şey ve tabii ki kripto paraların lehine. Ya şöyle, bunun da ötesinde Fed'in rezervlerine 1 milyon Bitcoin eklemesini isteyen bir yasa tasarımız bile var. Yani Ocak ayından sonra biz bunu konuşuyor olacağız. Hani Microsoft Bitcoin ekleyecek mi? Tesla Bitcoin sattı mı? Geçtik. Amerika Birleşik Devletleri Dünyanın en büyük devleti, en büyük askeri gücü rezervine Bitcoin ekleyecek. Yani böyle bir yasa tasarısı var ve Trump yönetiminde bu geçirilmek isteniyor, yürürlüğe alınmak isteniyor. Yani ne kadar mümkün olur, ne kadar başarılı olurlar bilmiyorum ama Trump gerçekten isterse bunu başarabilir. Yukarıda hani biraz önce bahsettiğim şey, hani hem Temsilciler Meclisi hem Senato'daki bu gücü zaten yönetim tamamen onda ve getirdiği isimler kripto dostu isimler. Yani bu imkansız değil. Seçimlerin getirdiği bu kripto para yükselişini tetikleyen bir diğer önemli detay aslında Amerikan hükümetinin kripto para satmayacak oluşu. Elinde milyarlarca dolarlık kripto para var ve Adalet Bakanlığı'ndan gelen onaylarla bunların transfer edilmesi bile piyasalarda düşüşlere neden oluyordu. Trump net, net biçimde artık yatırımcıların tepesine el konulan bu varlıkların boşaltılmayacağını söyledi. Bitti mi? Hayır. Trump'ın sosyal medya şirketi bir kripto para trade platformunu satın almak için görüşmeler yapıyor ve son aşamada aynı zamanda Trump ve ailesinin direkt dahil olduğu bir DeFi protokolleri var. Yani Trump kripto konusunda çark edebilir mi'nin önünü kesen şeyler bunlar. Trump bu konuda çark etmeyecek gibi görünüyor. Bir diğer önemli detay, Beyaz Saray'da SEC, CFTC, Kongre gibi yapılarla kriptonun arasında köprü olacak bir birim oluşturulacak. Coinbase CEO'su ülkedeki diğer büyük kripto şirketlerin yöneticileriyle Trump bu konuda istişareler yapıyor. Böyle bir kripto ekibi oluşturacak. Beyaz Saray'da bir kripto ekibi göreceğiz ve bu kurumlar arasında kripto paranın lehine nasıl diyeyim, devlet eliyle lobicilik yapacak bir nevi, birçok süreci hızlandıracak, kripto paralar lehine süreçlerin ilerlemesini sağlayacak. Seçim destekli yükselişin bu saydığımdan daha fazla alt başlığı var. Geçen hafta Salı günü BlackRock Bitcoin ETF opsiyonları onaylandı. Ve kısa vadedeki yükselişin, geçen hafta yaşanan yükselişin ivme kazanmasının sebebi aslında buydu. Opsiyonlarda alım yönlü pozisyonlar %70'in üzerindeydi listelemeyle birlikte. Yani trade açıldığı gibi opsiyonlarda alım yönlü pozisyonlar %70'in üzerine çıktı. Yani Bitcoin halen 90 bin doların üzerinde ucuz görülüyor ve daha fazla yükseleceğine dair pozisyon alan çok fazla yatırımcı var. Sonuç olarak eski konuşmalarımızı, eski videolarımı hatırlıyorum. Seninle konuştuğumuzda hani tünelin sonundaki ışığı gördük demiştik. Sonra tünelden çıktığımızdan bahsettik. Aylar sonra işte yolun manzarasının keyfini çıkaralım dediğimizde Bitcoin 70 bin dolar falandı. Şimdi şunu diyorum, ileride çok daha güzel yerler, manzaralar, fiyatlar göreceğiz. Çok daha güzel yerlere doğru gidiyoruz gibi görünüyor.
Her zaman dediğimiz gibi kripto para piyasasında her şeyin zamanı var. Aslında standart döngüyü tekrarlıyoruz. Evet, gelişmeler bizi bu şekilde hani seçim sebebiyle yükseliş yaşandı. Evet, seçim bekleniyordu zaten. Seçim baskılıyordu da hatta piyasayı. Ama ben her zaman şey demiştim. Elon Musk boş ata oynamaz. <laughs> Ben her zaman Trump'ın kazanacağını düşünüyordum zaten. Nitekim beklediğimiz gibi de oldu. Güzel gelişmeler bunlar gerçekten, hani şakayı bir yana bırakırsak kripto paraların benimsenmesi açısından da çok önemli adımlar. Bunun yanında hazır Amerika demişken bir de Fed tarafında son duruma bakalım. Çünkü Fed'in yapacağı açıklamalarda artık herkesin bildiği gibi kripto para piyasasını etkiliyor.
Tabii. Kısaca şunu söyleyeyim, Powell görevden ayrılmayacak. Yani Gensler gibi görevden alınmıyor. Bu Amerikan ekonomisi için de iyi bir şey olmazdı zaten. Halihazırda böyle bir süreç devam ederken, çok kritik bir süreçteyken görevden alınması mümkün değildi. Ekonomik açıdan mümkün değildi. Hukuki açıdan da Fed bağımsız bir kuruluş olduğu için görevden almaya çalışsa Trump mahkemeye evrilecek. Mahkemede de Trump'ın aleyhine karar verecek bir süreç var orada. Powell görevine devam edecek. 2026 yılında görev süresi bitene kadar. Bunun dışında 18 Aralık günü bu yılın son faiz kararı açıklanacak İlayda. Bu yıl için toplamda 100 baz puan indirim bekleniyordu ve 75 baz puan indirim yapıldı. İlk sürpriz 50 baz puandan sonra bir 25 baz puan daha indirim geldi son toplantıda. 18 Aralık toplantısına kadar halen piyasa beklentisi %55 civarında 25 baz puan indirim yapılacağı yönünde. Faizlerin hali hazırda nötr seviyenin üzerinde olduğu konusunda Fed üyelerinin son açıklamalarında hemfikir olduklarını biz bunu görüyoruz. Fakat burada bir sorun var. Mart 2024'te, yani bu yılın Mart ayında %3,5 olarak gelen enflasyon Eylül ayına kadar sürekli olarak düştü. En son Eylül ayında %2,4 seviyesinde açıklanmıştı. Fakat Ekim ayı verisi geldiğinde, bu ay Kasım ayında Ekim verisi geldiğinde piyasa hayal kırıklığına uğradı. Çünkü 2024 Mart ayından beri ilk kez enflasyon artmıştı. Bu tarz sapmalar normal olsa da piyasalar biraz temkin anlamında Fed'in faiz indirimlerini duraklatabileceğini düşündü. Yani 25 baz puan indirimin geçen aya göre çok daha düşük bir ihtimale dönüşmesinin sebebi buydu. Şimdi şunu anlamak gerekiyor. Fed'in 7-8 ay sonra enflasyon %2'ye insin diye bir derdi, hedefi yok. Bunu da beklemiyorlar zaten. Bu yıl kayda değer biçimde düşen enflasyon zaten yıl sonu indirimleri Yıl sonunda indirimler duraklar gibi bir şey konuşulsa da Aralık ayı için duraklama erken olur. Yani eğer bir faiz indiriminde duraklama olacaksa bu faizler nötr seviyeye geldikten sonra olur. Ekim ayının enflasyon verisindeki artış bence Fed'i bu Aralık ayındaki toplantıda faiz indirimlerine ara vermeye itmeyecektir. Çünkü dediğim gibi %2 enflasyon hedefi bugün yarın ulaşmak istedikleri bir şey değil. 1,5-2 yıldan bahseden üyeler var. Bu yönüyle de piyasaların önümüzdeki ayın 18'inde yapılacak toplantıya dair bir baskı altına gireceğini tahmin etmiyorum. Kripto paralar lehine Fed tarafında bir negatiflik olmaması gerekiyor. Nitekim dolar endeksi zaten Trump'ın seçimiyle birlikte yükselirken bitcoin 100 bin dolara ilerliyor. Yani dolar güçlenirken aynı anda bitcoin fiyatının yükseldiğini görüyoruz. Bu da buradaki bir pozitif ayrışmaya işaret ediyor. Normalde ters korelasyona sahipti dolar endeksiyle bitcoin. Biz atıyorum 100,05 desteği kırılırsa bitcoin uçar falan konuştuğumuz süreçte değiliz. Şu anda bambaşka bir süreçte olduğumuz için bu tarz detaylar çok daha az etkiler hale geldi. Zaten Fed temkin için, yani temkinli hareket etmek için faiz indirimlerine dair yeterince beklemişken hemen duraklayan tarzında bir karar almamalı. Bu son enflasyon verisi 50 baz puan yerine 25 baz puan faiz indirim serileri görmemize neden olabilir. Tek negatif yanı faiz indirim hızının belki de piyasalar lehine çok hızlanabilirdi. Bunu yavaşlatabilir ama faiz indirimleri devam eder. Bu da bir zarar değil bizim için. Yani kardan zarar diyebiliriz. Faiz indirimleri devam ettiği sürece görünüm pozitif kalmaya devam edecek.
Çok teşekkür ediyorum. Piyasa yine olumlu haberlerle muhtemelen FED tarafından da desteklenmeye devam edecek gibi gözüküyor. Bir de evet, bitcoin yükseliyor. Bitcoin yükselmesi bazı altcoin'leri, özellikle meme token'ları güzel bir şekilde yukarı taşıdı ama tüm kalplerde tek bir soru var herhalde. Altcoin'ler neden hala yükselmiyor? Altcoin sezonu ne zaman gelecek Fatih? <laughs>
Ya keşke hep şöyle güzel <laughs> dertlerimiz olsa. Çünkü bu aslında yükseliş bekleyenler için yani bugünden baktığımızda çok sıkıntılı bir şeymiş gibi ama aslında çok güzel bir şeyin habercisi. 2017'yi, 2021'i, işte daha önceki sezonları yaşadık, gördük, tecrübe ettik. Hep şunu söylüyorum, hani tecrübe bu piyasada parayla satın alınamayacak en büyük şey. Yani adam 2021'de kripto paraları duymuş, 2022'de duymuş, çıkıp ahkam kesebiliyor. Çok böyle abartılı laflar, şeyler yapabiliyor ama 2017'nin, 2021'in önceki dönemlerin o psikolojisini yaşayan, o dönemin bizzat içinde olan, onu tecrübe olarak edinen insanların Bakış açıları çok farklı. Levent Beylerin, Onur Beylerin, Güvenç Beylerin bu şeyi ya adamlar 3-4 döngü yaşamış. Yani her döngünün içinde olmuşlar ve tecrübe etmişler. Ben de 2017-2021'i bizzat yaşadığım için biliyorum. O yüzden de diyorum hani bu böyle güzel dertlerimiz olsun. Çünkü bu aslında güzel bir şey. Altcoin'ler neden yükselmiyor ya diye soruyorlar. Bu boğa piyasasının kuralı aslında. Bitcoin ATH yolculuğuna giderken, yani tüm zamanların yeni rekorunu, yeni zirvesini belirlerken olan şey budur. Altcoin'ler yerinde sayar, hatta bazen hafif Bitcoin geri çekilmeleriyle düşer. Hatta çift haneli %20, %20'yi aşan düşüşler de görebilir. Çünkü likidite dardır ve herkes Bitcoin'e odaklanmıştır. Altcoin'lerde çok kolay pozisyon tasfiyeleri yaşanabildiği için özellikle vadeli işlemlerin bu kadar olgunlaştığı bir ortamda çok daha sert geri çekilmeler olabilir. Nitekim pazar günü akşama doğru buna benzer bir şey görmüştük. Bitcoin 95.800 dolarlara çekilirken. Şimdi Bitcoin piyasa hakimiyeti yükseliş trendinde. Burada dominansın zirve yapmasını beklememiz gerekiyor. Yani altcoin'lerde yükseliş görmemiz için Bitcoin'in spot fiyatı yükselirken Bitcoin dominansının bir noktada zirve yapıp oradan aşağı inmeye başlaması gerekiyor. En büyük alacağımız sinyal bu. Geçmiş döngülerde büyüme oranını, bu büyüme oranını geçmiş döngülerin büyüme oranıyla bu döngünün yıldan yıla, döngüden döngüye büyüme oranının zayıflamasını vesaire de hesaba kattığımızda minimum Bitcoin'in 120 bin dolar civarında bir zirve yapması gerektiğinden daha önce bahsetmiştik önceki videolarda. Bitcoin bu zirvelere yaklaştıkça altcoin'lerde daha fazla kazanç elde etmek isteyen sermayenin likiditeyi Bitcoin'den çıkarıp altcoin'lere taşıdığı bir süreç göreceğiz muhtemelen. Ya ben bunun için en garanti dönemin 2025'in ilk çeyreği bitmeden olacağını tahmin ediyorum. Bitcoin 120 bin, belki 160 bin, belki hatta 200 bine dolara doğru bir zirve yaparken buradaki satışların artık altcoin'lere likidite getirmeye başladığını görmemiz gerekecek. Altcoin'lerin neredeyse tamamı Bitcoin paritesinde dipleri görüyor. Yani spot fiyatları belli oranda yükseliyor gibi görünse de genel çerçevede baktığımızda Bitcoin paritesinde diplerdeler. Hatta Ethereum bitcoin paritesinde 8 yıllık trendi kırıldı ve 0,03 BTC civarına doğru bir gerileme yapıyor. Hatta bazı iddialı tahminler var, 0,022'lere kadar gerileyebilir falan. Bu hiç böyle uzun süre önce görülmüş seviyeler. Bunlar olur mu bilmiyoruz ama şu anda Nisan 2021 seviyelerinde. Yani çok aşırı korkulacak bir şey yok. Bunlar artık sona doğru ilerlediğimizi gösteren şeyler.
İşte meme coin'ler, bazı haber odaklı altcoin'ler yükseliş hareketleri gösteriyor, gösterebilir. Kasım ayından beri yazdığım şey artık piyasalar yükseliyor, altcoin'lerden büyük duyurular bekleyin tarzındaydı. Hani kısa vadeli trade yapanlar için haber bildirimi geldiği zaman açtığı pozisyonu bir anda %20, %30 yükselişi tetiklediği günlere geldik. Gensler'ın 17 Ocak'ta istifa edeceğini açıkladığı haberde saatler sonra XRP gibi çok büyük piyasa değerine sahip bir altcoin %40 oranında yükseldi. Yani haber odaklı trading gerçekten iş yaptığı günlerdeyiz ve pozitif ayrışmak isteyen altcoin ekip sürekli olarak haberlerle beslemeye çalışıyor, çalışacaklar. Yani şu anda ilerleyen saatlerde, ilerleyen günlerde de altcoin'lerden böyle atıyorum Franklin'le ortaklık bilmem neyle cart curt falan tarzında böyle piyasada heyecan uyandırmaya çalışacak haberler gelecektir. Altcoin'ler ne zaman genel anlamda yükselecek? Dediğim gibi burada bir gün, saat, tarih telaffuz etmek mümkün değil. Bitcoin tatmin edici kar seviyelerine girdiğinde yatırımcıların satış yapıp altcoin'lere yöneldiğini görmeye başlayacağız. O zaman vakit gelmiş olacak ve anlayacaksınız. Yani bir sabah kalkacaksınız altcoin'ler o 20 tane altcoin 5 kat artmış, 3 kat artmış. <laughs> Vay anasını falan diyeceksiniz. Altcoin'ler zaten işte dipleri değerlendirdiyse şu anki fiyatlar için söylüyorum. Tek şikayetleri kazanç elde edememek de değil, az kazanç elde ediyor olmak olmalı. Çünkü az da olsa yükseliyor ve diplerden uzaklaşıyorlar. Şu an benim gördüğüm altcoin'lerde makul girişler halen zarara dönmedi ve dünkü gibi düşüşler aslında güzel giriş fırsatları da verdi. Köpten önce son çıkışlara benziyor bunlar. Ve tabii ki geleceği göremiyoruz. Yani geleceği gösteren bir küremiz yok, şeyimiz yok. Hani görsek zaten biz bunu değerlendiririz. Şu anda çok güzel para kazanırız falan. O yüzden kimseden tavsiye almayın. Hep dediğimiz gibi kendi stratejinizi kendiniz oluşturun. Ama görünen köy kılavuz istemiyor. Hani görünen köy budur. Buraya gidiyoruz. Yani çok büyük bir şey olmazsa, bir üstümüze bomba bomba bir şey düşmezse, 3. Dünya Savaşı çıkmazsa, Biden gider ayak Rusya'yı Ukrayna ile birbirine katmazsa, Orta Doğu'da daha büyük bir savaş çıkartmazsa, uzaylılar gelmezse ve nükleer savaş başlamazsa buraya gidiyoruz gibi görünüyor.
Çok teşekkür ederim Fatih. Ya aslında baktığımız zaman zaten biz bu Bitcoin ETF'lerinin ilk onaylandığı dönemde yaşanan yükseliş ve kırılan yeni rekor seviyenin aslında rekor olmadığını, aslında beklenen yükselişin bu olmadığını, Bitcoin o döngüye girmediğini çok defalarca söylemiştik. Hani demiştik sakin olun. Bitcoin ödül yarılanmasından sonra bir 6-7 ay geçmesi gerekiyor ki yükseliş başlasın. Beklenenler var, FED kararları var, Amerika'daki seçimler var. Aslında sürekli söylediğimiz şeyler, yani önceki videolara da gidip baktığımızda bunların hepsini şöyle bir kılavuz gibi önüne sermişiz gibi duruyor seyircilerimizin.
Şu anda da senin dediğin gibi ben de hatırlıyorum 2017'yi, 2021'i. 2021 yılında özellikle baktığımız zaman Kasım yükselişti, Aralık yükselişti. Daha sonrasında biz altcoin'lere paranın kaydığını gördük ki hep de böyle oluyor zaten. 2017'de de böyleydi. O yüzden bence de panik yapmaya gerek yok. Hani altcoin'ler neden yükselmiyor demek yerine hangi altcoin'e yatırım yapmak lazım, hadi biraz daha araştıralım demek belki daha mantıklı ve yatırımcı açısından da daha faydalı olur. Endişeye mahal yok. Dediğin gibi başımıza taş yağmazsa <laughs> eğer şu an için önümüz yükseliş, altcoin'ler için de yükseliş ve muhtemelen şu tarz haberleri çok göreceğiz. 24 saatte %100 arttı, %200 arttı gibi altcoin'lerde, meme token'larda ki ben gördüm Metaverse token'ları bile, Metaverse coin'ler bile güzel artışlar yaşamaya başlamış. Önümüz aydınlık. Var mıdır eklemek istediğim bir şey?
Ya çok güzel bir şey var, indikatör var, çok güzel bir sinyal var. Çarşıya, pazara çıkın abi. Kasaba uğrayın, markete uğrayın, tamam berbere uğrayın. Size eğer atıyorum şunu aldım, şu kadar kazandım, bunu aldım, bu kadar kazandım, evi sattım, buraya bastım falan demeye başladıysa artık bir yavaştan satmayı, piyasadan çekilmeyi, ayı piyasalarını beklemeyi düşünün. Yani 2017'yi yaşamış, 2021'i yaşamış birisi bu tatmin edici karları gördükten sonra güzel kar satışlarını yapıp kenarda beklemeyi bilmeli bence. Hani para kazanmayı bilmek kadar hani bunu, çünkü gerçekleşmemiş kazanç deniyor buna. Elindeki token 100 bin liraya, 500 bin liraya, 1 milyon liraya çıkıyor ama satmıyorsun. Hani 1 milyon 100 bin olsun, 1 milyon 300 bin olsun. Ondan sonra bir bakıyorsun 50 bin liraya düşmüş, 20 bin liraya düşmüş. O zamanki o para, o kazanç hiçbir anlam ifade etmiyor. Sadece grafikte bir şeyden oluyor. Bence mümkün oldukça daha şimdiden tatmin edici kar seviyelerini belirleyip biraz piyasanın dışına, içerideki en azından maliyetinizi çıkartıp sonrasında daha rahat bir şekilde hareket edebilecek parayı içeride bırakın. Çünkü bu psikolojiye kârda beklemek, zararda beklemek kadar zor bir şey. Bu psikolojiyi koruyabilmeniz için de ana paranızın güvence altında olduğundan emin olmanız çok faydalı olacaktır. Yani daha da düşer mi, satayım mı diye beklemekle daha da yükselir mi, satmayayım mı diye beklemek arasında bence hiçbir fark yok. İkisi de üzücü. Sattın yükseldi veya aldın düştü. Bu ikisi de insan için yıkıcı. Ama gittiğimiz yer belli. Şu ana kadar sabırlı davranabilen yatırımcılar gerçekten ödüllendiriliyor. 2022'nin Kasım ayında işte kripto bitti, Altcoin'ler bitti, piyasa bitti deyip atıyorum Borsa İstanbul'u, Amerika hisse senedi piyasalarını falan saranlar bile şu anda roket atıyor. Biz biliyorduk, biz demiştik falan deme noktasına geldi. Herkesin dahi olduğu yere doğru gidiyoruz. Yani herkes ben en iyi kripto para yatırımcısıyım diyeceği günlere doğru gidiyoruz. Çünkü ne alsanız yükselecek. Herkes kendini deha zannedecek. Ondan sonra da yine bir ayının tokadını yiyeceğiz. Benim diyeceklerim bu kadar. Bugünden hani bu tünelden çıktık, çok güzel yerler ama bir tünele daha gireceğiz er ya da geç. Bunun da bilincinde olmamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Şu söylediğine çok katılıyorum. Bu da kesinlikle tecrübeyle kazanılır. Yani öyle hani gireyim, teknik analiz neymiş, temel analiz neymiş bir bakınayım diyerek öğrenilecek bir şey değil bu. Kesinlikle bakkal amca ve sokaktaki Ayşe teyze ben ada aldım, aman kızım bana bir Binance açsana diyorsa o noktada birazcık artık dediğin gibi karlarımızı alıp kenara <laughs> çekilme vakti gelir. Ki senin dediğin gibi muhtemelen ilk çeyrek sonuna doğru da bunları görmeye başlarız. Her zaman söylüyoruz, kâr cebe yakışır. Aldığımız kârı, kazandığımız kârı alıp çıkmak önemli. Bu da ufak bir dipnot olsun, bizden ufak bir ipucu olsun. Çok teşekkür ediyorum Fatih. Güzel bir, geniş bir değerlendirme oldu. İzleyenlere de çok teşekkür edelim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim.